Burada doğa bir harika. Her yer el değmemiş. Bildiğiniz ormanların içerisinde deniz var. Mis gibi su var. E, buradan çıkan balık da çok lezzetli olur. Baksanıza burada ne yapıyorlar acaba? Balıkçılıkla insanların arası nasıl? Ben de merak ediyorum. Hadi gidelim bir öğrenelim. Selamünaleyküm. İsminiz ne?
Aleykümselam. Bayram.
Bayram.
Bayram bulut.
Anneciğim adı ne?
Adım Sevim.
Sevim anne, sen ne yapıyorsun burada güneşte?
Oh, güneşli ne güzel.
Güneşleniyorsun değil mi?
Vallahi altı yedi aydır İstanbul'daydım, güneşi görmedim.
Yeni geldi.
Güneş gözü görmedin. <laughs> Aynen.
Güneşe oturak
Bu sene bereket yağdı çok şükür.
Vallahi.
Bütün barajlarımız doldu. Değil mi?
İnşallah kimse sıkıntı çekmez.
İnşallah denizler dolar da balıkçının yüzü güler.
Ağ mı örülüyor burada? Ne
Tabii
Aa,
yapılıyor?
bunları yırttık
Ben anlamadım ki.
Eylül ayına hazırlık.
şimdi
Anne sen de mi örüyorsun bunları?
Ha, örüyorsun da işini gözüm görünmeyince öremiyorum çok.
Ya anne gerçekten ağ mı örüyor?
Tabii eski eski ustalardan.
Ciddi misin Bayram
Tabii rahmet.
Hep bu
abi?
Biz ağları yırtardık.
donanları, bu donanları hep ben yapıyordum.
Rahmetli babamla annem yapardı.
Bak göz göz bu donanları, bunları birbirine.
İyi, tığla mı örülüyor bu?
Hayır, arkamızda mekik var bak.
Yok iğne, mekik iğnesi iğne.
Bayram oldu.
Bunlarla mı?
Ha, bunları ben böyle dikiyorsun.
Ha. Mekik dokur gibi ha, böyle böyle.
Evet, evet. Bu göz, bu, bu göz.
Anne göstersene bir, yapabiliyor musun? Sevim anne sen yaparsın, süper annem benim.
Şöyle dikiyoruz işte bak böyle böyle. Bu avları böyle.
Evet.
Böyle dike dike gidiyorsun. Ee, tek gözde üç tane alırsın. İkincisinde bu fanyadan da alıyorsun. Bak bu donanları böyle.
Hep kalıpla gider bunlar.
Bunlar kalıbına böyle. Böyle bunları donatıyoruz yani.
Oo. Peki bu ağ kaç kilo balık taşır?
Vallahi e, sardığınız balığa bağlı. Taşır. Üç tane taşır, beş tane taşır, on tane taşır.
Vallahi çok olursa taşır.
Peki bu denizde e, büyük balık mı çıkıyor, küçük balık mı abi?
Bizim yaptığımız balıkçılık çinekop, palamut balığı, hamsi, barbunya.
Hamsi. Barbun.
Burada barbun olmaz, tekir olur.
Aa. Tekir. Hı hı.
Evet.
Ay çok güzel. Normalde kadınlar örer mi bunu?
Bizim ağlar.
Bu kadın işi midir?
Tabii İstanbul'da kadınlar arar bunu. Gidin Kumkapı'ya. Bakın. Hep kadınlar arar bunu tabii.
Ya ben ilk defa duyuyorum vallahi.
Evet. Kadınlar arar bunu olduğu gibi. Yeni kapıda, Kumkapı'da hep kadınlar arar.
Hı hı. Peki Sevim anne, sen bunları örüp para mı kazanıyordun?
Yok, biz kendimiz kim kullanıyoruz.
Sevim anne peki sen böyle yazma da oyalıyor musun?
Vallahi çok öyle ince işlere bakmıyor.
<laughs>
Oyalanmış varsa. <laughs>
Ya bir kadın gördünüz mü? Ağ örüp <laughs> yazma oyalamayan bir kadın. Çünkü o küçük işlerle ilgilenmiyor. Onun hayalleri büyük, yapmak istedikleri büyük. Değil mi? Niye vakit kaybedeceksin onunla?
Tabii. E tabii bu avı yapacaksın, diyorsun, koyacaksın. Balık çıkacak, bize ekmek çıkacak.
Başörtüden ekmek çıkmıyor ki.
Doğru Sevim annem ya. Sevim anne, peki amca nerede?
<laughs> Buyurun. Amca rahmetli oldu.
Ya aranız nasıldı?
İyiydi, aramız çok iyiydi.
Peki Bayram abi, ben gerçekten burada ağ nasıl atılıyor, balıkçılık nasıl oluyor çok merak ediyorum.
Şimdi
Ben açım, ekibim aç, nasıl yapacağız?
iki yumurta kadar doyururuz, sorun değil.
Ay, Bayram abicim teşekkür ederim. Ben balık yemek istiyorum. Bu denizde balık yemek istiyorum. Buralar bildiğiniz bir harika, resmen doğa harikası. Buraları keşfetmeyen varsa muhakkak gelip görmeli. Doğa ve deniz, orman, her şey iç içe. Balıklarım tazedir, alıp yiyip doysana. Balıklarım tazedir, alıp yiyip doysana. Oh oh Bayram amca. Üç beş kilo sana da üç beş kilo sana, üç beş kilo sana da üç beş kilo sana. Karadeniz bir harika, hırçın ama bugün baharın geldiğini o da anladı. Baksanıza deniz mis gibi. Çok güzel burası Bayram amca. Harika, çok güzel. Dağlara bakın, bulutlar, gökyüzü. Baksanıza kurban oldum Allah ne güzel şeyler bize bahşetmiş. Ne kadar şükretsek az. Memleketimin her yanı cennet. Bayram amcamızla birlikte Karadeniz'in tam da ortasındayız, göbeğindeyiz.
Hoş geldiniz.
Çok şanslısınız, buralar çok güzel.
Evet.
Bayram amca, buralarda ne var? Buralar e, herkesin bilmediği, görmediği yerler. Ne olduğunu ben de merak ediyorum.
Tarihi kalemiz var. Cenevizlerden kalma.
Ha ha.
Ee, burayı Fatih Sultan Mehmet e, Trabzon'u almaya giderken gemilerle buraya topu, topu tutuyor.
Hı hı.
Günolu mağaramız var. Ta, eski, çok eski mağaramız var. Babam derdi rahmetli, niyet mağarası derdi burayı.
O ne demek yani?
Öyle bir şey işte, babamın demesi yani.
Yani niyet olan geliyor ziyarete.
E, geliyor, aynen aynen.
Ha.
Babam öyle derdi.
Peki olmuşluğu var mı?
Ben duymadım.
Buralara insanlar yazın tatile geliyorlar mı? Bu gerçekten su çok temiz, çok güzel, doğa bir harika. İnsanların buralara gelmesi lazım.
Şimdi insanlar buralara geliyor. Daha üç beş seneden beri biraz daha artış var.
Keşfedildi değil mi?
Tabii tabii. Şimdi internetlerden görüyorlar.
Hı hı.
Mesela Ginoğlu Kalesi olarak.
Evet.
Ginoğlu koyumuz burası. Bilen geliyordu.
Şimdi keşfeden de geliyor.
Şimdi keşfete geliyor. İnternetten görüyorlar, geliyorlar.
Harika.
Evet.
Çok güzel gerçekten. Evet. Peki burası sahil olarak nereden başlıyor?
Sinop sınırından başlıyor Cide'ye kadar.
Hmm, peki ne kadar sahili var buranın?
Şimdi bizim sahilimiz burada altı kilometre koyla beraber. Kastamonu'ya kadar e, aşağı yukarı yüz yirmi kilometre Cide'ye kadar.
Aha.
Cide'nin sahili vardır on bir kilometre.
Buradaki o doğallık, o güzellik hakikaten çok güzel.
Evet.
Bir de e, mesela Çeşme'de, Alaçatı'da, Bodrum'da bizler tatile gittiğimiz zaman denize hemen ulaşamıyoruz.
Evet.
Plajlara hemen gidemiyoruz. İşte e, bir yollardan gitmek gerekiyor, aralarda çarşı var. Burada çarşı da sahille iç içe.
Evet. İç içe. Evet, iç içe.
Yani çarşıya çıkan sahilde, plajda geziyor gibi.
Tabii buralar bakir yerler. Buralar hiç ellenmemiş. Ya buraya yani her, her türlü insan gelebiliyor yani. Yabancı, yerli. Herkes geliyor. Geliyorlar, istedikleri gibi çadırlarını kuruyorlar, kamplarını kurarlar. Bir hafta on gün kalırlar, giderler. Kimse rahatsız etmez onları.
Peki hiç para ödüyorlar mı?
Yok yok, hiçbir şey almıyoruz.
Sadece çadırını alan geliyor, kuruyor, on gün kalıp gidiyor.
Çadırını alan geliyor, on gün kalıp gider.
on günden fazla kalırsa kovalar mısın?
Yok, o isterse bir, bir ay kalsın. Hiçbir şey olmaz. <laughs>
<laughs> Yani senin bahçenin kenarına gelen, çadırını kuran bütün tatilciler istediği kadar kalabilir.
Tabii. Tabii. Evet. Herkesi, herkesi bekleriz. Evet.
Aynen. <laughs> Ay Bayram amcam benim.
Aynen. Herkesi bekleriz. Bir de
Karadeniz'den çıkan balığın yeri ayrıdır, tadı başkadır.
evet. Tabii. Başkadır. Evet.
Buralarda su hırçın, o dalgalarla e, balıklar daha mı lezzetli oluyor?
Evet.
Neden Karadeniz'in balığı lezzetli?
Suyu, suyundan lezzetli oluyor. Buranın balığı mesela Eylül'de palamut başlar, istavrit mesela biraz da şimdi şey çıkıyor, kreçe çıkıyor.
Ne çıkıyor?
Kreçe çıkıyor şimdi.
Kreçe ne demek?
İstavrit'i pişiyor.
Ha, istavritin küçüğünün adı da kreçe.
Küçüğü. Kreçe, evet.
Evet.
O Eylül'de palamut, çinekop, lüfer başlar.
Hı hı.
Ekim'e doğru hamsi başlar.
Hı hı.
Kasım'a doğru e, biraz da deniz açıklarda tirollar gelir. Mezgit, barbunya, kalkan. Aklına ne gelirse olur.
Bütün balıklar var burada.
Evet, var.
Peki en güzel hangi balık oluyor burada?
En güzel balık burada kalkan, lüfer, tekir.
Bayram amca sen kaç yıldan beri balıkçısın?
Ben doğuştan bir balıkçıyım.
Nasıl yani ya? Denizde mi doğdun yoksa?
Benim belki de öyle olmuştu. Dedem balıkçı, babam balıkçı, ben de balıkçıyım.
Hiç Sevim anneye sormadık ya. O da balığa düşkün, denize düşkün.
Oğlum, benim oğlum burada, benim kamerada büyüdü burada.
Ya kaç yaşında denize çıktın abi?
Evet. beş altı yaşında işte.
Değil mi? Baba da balıkçı olunca.
Tabii.
Peki balıkçılık nasıl bir meslek?
Zor meslek.
Niye abi?
Sen pek bıkmışsın balıktan balıktan galiba.
Soğuk. Eskiden biraz daha rahattı mesela.
Balıktan başka ne çıkıyor Bayram amca?
Burada balıktan başka hiçbir şey çıkmaz. Köpek balığı var.
Gördün mü hiç?
Çok yakaladık. yirmi kilo, otuz kilo, kırk kilo oldu. Tabii.
Ya o zaman bizim bütün denizlerimizde köpek balığı var.
Var, var.
Peki ne yaptınız yakalayınca?
Hiçbir şey yapmadık. Ee, çok yakaladık. Tarlaya gömdük. Gübre, gü, gübre yaptık.
Tarlaya mı? <laughs> Ay Bayram amca gerçekten mi?
Evet. E, tabii. O, o, orijinal gübre.
Doğru söylüyor olabilirsin. Yani köpek balığını yakalayıp da toprağa gömüyor olmak bir akıl işi yani, değil mi?
Evet. Şimdi onu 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 atsaydım çürüyüp gidecekti.
Zeka işi.
Toprağa gömdük. Mesela beş altı sene onun verimini yedik. Böyle mısırlar, buğdaylar dağ gibi oldu.
Ya
Tabii, tabii.
o zaman buradan balıkçı abilerimize de fikir vermiş olalım. Çok güzel bir bilgi edindik.
Evet.
Aa, atlıyor, Yunus balığı var. Ay, peki Yunus balığını yakalıyor musunuz?
Yok. O, o onlar bizim dostumuz.
Yenmez değil mi? Ben Karadeniz'i çok seviyorum.
Evet.
Suyundan, denizinden de korkuyorum. Bu Karadeniz'in suyunda boğulan bir sürü insan var.
Buyurun. Evet.
Buralarda neyi, nasıl dikkat etmek lazım? Neden bu insanlar ölüyorlar?
Şimdi hayır.
Dikkatsizlikten mi? Ne, ne için?
Şimdi bilgisizlikten oluyor.
İşte bize o bilgileri versene Bayram amca.
E şimdi mesela buraya geldiğiniz zaman yabancıysanız, ilk defa geliyorsanız burada oturan veya yanınızdaki kişiye bir sorun burayı.
Hı hı. Hı hı.
Tanıyın bir kere. Mesela şimdi diyorum ki şimdi limanlık hava, şimdi denize girebilirsin. Bir şey olmaz. Yüzme biliyorsan bir şey olmaz. Ama hiç yüzme bilmiyorsan kendini pat diye denize atarsan her şey olabilir.
Olmaz.
Bir de yüzme de bilsen, bilsen bile hava mesela poyraz esiyor.
Doğru.
Çok dalga var. Dalga burada aşağıya böyle yarar böyle bembeyaz.
Evet.
Sahile beraber. O zaman denize burada girilmez. Çünkü neden denize girilmez? Deniz sahile vurar, geri gelir.
Yüzme bilsen de ondan kurtulamazsın.
Kurtulamazsın. Yani mesela öyle başına bir şey geldiği zaman sahile yüzmeyeceksin. Geriye yüzeceksin. Aşağıya yüzeceksin. Çünkü sahile ne kadar yüzersen gelemezsin, yorulursun. Aşağıya yüzeceksin, bağırabiliyorsan bağıracaksın. Seni elbette birisi kurtarır yani.
Haydi bira bismillah. Bekle bizi Karadeniz. Ben geliyorum. Vallahi kullanıyorum. Tekneyi de kullandım ya. Ben de neyi kaptan olur değil mi Bayram amca?
Evet, olur.
Gerçekten olur mu?
Olur. Sınava girmen lazım.
<laughs> Olsun, bir gaz bir fren. Bende şoför Nebahatlik de var. Huhu, yuppi! Çok güzel ya. Babacığım seni çok seviyorum. İlk araba kullanmayı sen öğretmiştin bana. Sonra ben tekneyi de öğrendim. Kamyon da sürdüm. Vinç de sürdüm. Benimle gurur duy. Seni çok seviyorum.
Bütün babaların ellerinden öpüyoruz. Bugün de babalar günü. Tüm babalarımızın babalar günü kutlu olsun. Bayram amcacığım hadi o zaman balık tutalım.
Buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim. Gel Bayram amcacığım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.